Birer bardak daha içelim mi?
Ben istemem.
Ben de. Zaten gidelim artık. Burada beklemenin bir alemi yok.
Evet. Elimizden bir şey gelse neyse. Öyle duruyoruz.
Halil geldi.
Niye buradasınız? Menekşe. Niye geliyorsun buraya? Sen daha tam iyileşmemişken Emine'nin yanında ne işin var senin?
Burada olmak istedim.
Hadi kalkın gidelim.
Ben bekleyeceğim.
İyi. Bekleyelim bakalım.
Ne haber?
Ben ellerimi yıkayayım.
Çay?
Hı. Menekşe ne oluyor bize?
Yine benden gizli bir şey yaptın.
Sen de buraya geleceğini söylemedin bana.
Aynı şey değil.
Bak olanlar senin zannettiğin gibi değil. Sen bir şey bilmiyorsun.
Söyle o zaman bileyim. Bak söyleyemiyorsun işte. Kim bilir neler oluyor yine.
Bak Menekşe çok yorgunum şu an. Çok gerginim. Şimdi bunları konuşmak istemiyorum. Lütfen.
Anlaşıldı, tamam. Ahmet, Hasan, hadi gelin. Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Aranan araç Ömerli mevkinde bulundu.
Burhan. Hadi.
Polis korkmayın. Kurtuldunuz, korkmayın.
Berbat haldeyim.
Tamam, geçti hanımefendi.
Tuvaletimi yaptım.
Tamam tamam, sakin olun.
İyi misiniz?
Tuvaletimi yaptım.
Önemli değil hanımefendi. Sakin olun.
Sakin olun. Geçti, sakin olun.
Tuvaletimi yaptım.
Tamam.
Geçti.
Tamam, sakin olun, geçti.
Sinek kaydı yap usta, tamam.
Baş üstüne. Bu tarafı.
Usta ya, başka bir kanal açsana, haberlere bakalım.
Ben haber izlemiyorum arkadaş. Sinirim bozuluyor. Trafik kazası, maganda kurşunu. Ölen ölene. Bugün de adamın biri karısını vurmuş. Hem de adliyede. Ne günlere kaldık ya. Hoş, kadın da hak etmiş ya. Bir kırığı varmış. Kocası namusumu temizledim diye bağırıyordu televizyonda. Adam da yeni çıkmış içeriden. Gerisin geriye gelecek içeri şimdi.
Ah, yeter artık, yoruldum, bırakın gideyim.
Bir süre daha misafirimizsiniz.
Benimle uğraşacağınıza gidip o adi herifi bulun.
Bize işimizi öğretmeyin Mithat Bey. Efendim?
Komiserim, Zeynep Sönmez bulunmuş. İyi durumdaymış. Merkeze getiriliyor.
Diğeri?
Mustafa Genç maalesef kaçmış efendim.
Ne oldu, Zeynep'le mi ilgili? Bulundu mu? Sağ mı? Durumu nasıl? Komiserim! Komiser!
Toplantı
Sonunda basına yapılan açıklamada görüşmelere önümüzdeki ay Londra'da devam edileceği bildirildi. Sırada adliye çıkışında yaşanan şiddet olayı var sayın seyirciler. Cezaevinden yeni çıkan Sami Değirmen herkesin gözü önünde eşi Emine Değirmen'e kurşun yağdırdı. Bir zanlıya yardım ve yataklık suçundan yargılanan Emine Değirmen'i vuran Sami Değirmen güvenlik güçlerine teslim olurken pişman değilim dedi.
Namusumu temizledim, pişman değilim.
Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan genç kadının hayati tehlikeyi atlatamadığı açıklandı.
Merak etme, söz verdim Mustafa. Onu kendi ellerimle getireceğim sana. O kız bu yaranın hesabını verecek.
Sen ne güzel bir kadınsın. Benim kadınımsın. Abi hesabı çıkarır mısın?
Ne vardı?
Kuru pilav, turşu, bir de su.
Sekiz buçuk.
Şuradan çekiver.
Kart geçersiz. Tarih mi geçmiş?
Ver abi, ver abi, ver, ben sana şey yapayım, nakit ödeyeyim. Para çekerken çalıştı. İptal edilmiş. Demek Zeynep bulunmuş.
Buyur.
Sağ ol.
Afiyet olsun, yine bekleriz.
Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan genç kadının hayati tehlikeyi atlatamadığı açıklandı.
Komiserim, Zeynep Sönmez ifade vermeye hazır.
Sağlık kontrolü yapıldı mı?
Evet efendim. Sadece darp edilmiş.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.